Arkadaşlar 7 gün dur inanmayana içeyim. Çok zor.
Bana bakın arkadaşlar. Bakın.
Yaya doğru söylüyor, bu gerçek. Bakın.
Evet. Bu gerçek su değil. Arkadaşlar.
Bu gerçek su değil. 7 gün bu. Bakın.
Bak bir gelin. Arkadaşlar bir gelin.
Dur Yaya.
Bunu al. Bunu
gösterecek Yaya yerini. Gelene 7 gün abi.
Bunda arkadaşlar. Bunda.
Bunda milyon tane var.
Bakın. 100.
Size göstereyim şöyle.
Baksanıza. Bu hangisi 300.
Ya bunu geri koy.
Biz zaten de aldık.
Geri koy. Arkadaşlar bu gerçek olamaz.